Çanakkale'de bir orman yangını var ve bu yangın ne yazık ki büyüyor. Olay yerinden gelen görüntüleri de ekranlarınıza taşıyoruz. Yerleşim yerlerine doğru ilerlediği bilgisini de paylaşalım. O noktada bir hastane de var. Görüyorsunuz aslında bir itfaiye aracının da yandığı görüntüler ekranlarınızda. Yangına, olaya müdahale etmek için giden itfaiye aracı da yangının, alevlerin arasında kaldı. O görüntüleri yansıtıyoruz ekranlarınıza. Öğleden sonra çıkmıştı bu orman yangını ve çok sayıda da ekip sevk edildi. O ekiplerden birinin aracıydı ve alevlerin ortasında kaldı. İtfaiye aracının yandığı görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Ekiplerin o andaki mücadelesini de yine görüyorsunuz aslında. Hareketli bir an sevgili izleyiciler. Öğleden sonra çıktı orman yangını demiştik ve kent merkezine yakın bir noktada aslında orman yangınını kontrol altına almak için çabaların da çalışmaların da şu dakikalarda sürdüğü bilgisini paylaşalım. Ne yazık ki yangın büyüyor. Hem havadan hem de karadan yapılan bir müdahale var sevgili izleyiciler. Evet, ekranın sol köşesinde de olay yerinden, Çanakkale'den gelen canlı görüntüleri ekranlarınıza yansıtıyoruz. Elbette ki burada en büyük tehlike yerleşim yerlerine doğru yaklaşıyor olması sevgili izleyiciler. Tarım arazisine, ormana sıçramıştı ve yangın yerleşim yerine yakın olması nedeniyle de haliyle o bölgedeki vatandaşlarda bir panik havası hakim olmuştu. O noktada bir de hastane var. Mehmet Akif Ersoy Çanakkale Devlet Hastanesi ve yangının bu hastaneye de yerleşim yerlerine de çok yakın olduğunu maalesef ki söyleyebiliriz. Çabaların sürdüğünü de ifade edelim. Yangında bir itfaiye aracının da yandığını söylemiştik. Ekranın sağ köşesinde de hemen itfaiye aracının alevlerin arasında kaldığı o anları görüyorsunuz. Ekranın sol köşesinde de Çanakkale'den görüntüleri canlı olarak ekrana taşıyoruz. Yoğun bir duman kaplamış durumda aslında canlı görüntülerden de anlayacağınız üzere hem havadan hem de karadan müdahalenin sürdüğü bilgisini paylaşalım. Umarım en kısa sürede yangının söndüğü bilgisini de paylaşırız.